Başkan, malum yargıda yaşanan bir kriz var. Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay arasında.
Evet.
Cumhurbaşkanı Suudi Arabistan dönerken uçakta bu konuyla ilgili açıklama yaptı. AYM'nin yetkisinin daraltılacağını ve yapısının değişeceğinin adımlarının atılacağını sinyalini verdi. Her iki başlığı nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi öncelikle ben yargının bünyesinde hukuku uygulamakla, hukukun üstünlüğünü uygulamakla yükümlü olan bu kurumların kavgasını çok ciddiye alıyorum. Bunun bir devlet krizi, anayasa krizi olduğuna inanıyorum. Nitekim böyle inandığımız için de ilk defa bizim partimiz bu konuda tavır koydu ve benim imzamla da büyük 3 sayfayı geçen önerilerimizin de içinde yer aldığı bir açıklama yaptık. Ayrıca bu krize sebep olan kurumların mensupları hakkında da biz suç duyurusunda bulunduk. Takip ediyoruz. Şimdi meclisi de çok zor durumda bırakan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni de çok zor durumda bırakan, milletvekillerinin kıymeti harbiyesini düşüren, buna karşılık hukukun üstünlüğü konusu zaten tartışma konusuydu Türkiye'de. O konuyu tamamen gerçek haline getiren ve hukukun uygulanmasını, adaletin uygulanmasını ortadan kaldıran kişinin, yani gücü kim güçlüyse onun hukukunun, onun hakkının önde olduğu bir Türkiye'yi gösteriyor bu. Bunu çok tehlikeli buluyoruz. Bu bir devlet krizi. Sayın Erdoğan bir anayasa değişikliği için şayet böyle bir kavga üzerinden altyapı hazırlamakla ilgili adımlar atmışsa, onun bu konuda yol vermesi söz konusuysa bu çok tehlikeli, son derece yanlış bir konu. Kendisinin ve bu konuda ona akıl verenlerin aklını başına almaları lazım. Birincisi bu. İkincisi, anayasa değişikliği yapılabilir bu ülkede. Onunla ilgili çeşitli öneriler ortaya konur. Kabul görürse de, milletimiz kabul ederse de o anayasa değişiklikleri olur. Ama şu anda var olan anayasayı eğer siz askıya alırsanız, var olan anayasanın hükümlerini yok kabul ederseniz, maddelerine itiraz ederseniz, ama şu anda geçerli olandan bahsediyorum, o zaman o ülkede hukuk kalmaz, anayasa çiğnenmiş olur. Tekrar söylüyorum, son derece yanlış bir durumdur. Sayın Erdoğan bu konuda taraf olmak yerine derhal kendisine verilen, anayasamızın kendisine vermiş olduğu hakemlik görevini, uzlaştırma görevini ve bu hukuki kavganın, yani hukukun üstünlüğünü zedeleyen kavganın derhal ortadan kaldırılmasını ortaya koymak, bu konuda bir tavır koymak zorundadır. İYİ Parti bu konuda hukukun yanındadır. Devlet kurumlarının ve aynı zamanda hukuk uygulamakla görevli kurumların kavgasının birbirine düşmesinin önüne geçilmesi lazım. Bunu gerçekten çok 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 önemli buluyorum. Hatta bugün bir internet sitesinde Oda TV'de bir yazı okudum. Yani okunmasını tavsiye ederim. Kayhan Uygur beyefendinin yazdığı yazıyı da herkese okuması için tavsiye ediyorum. Sayın Erdoğan başta olmak üzere. Bir tarihçi olarak o gözle baktığımda yani umarım tarih tekerrür etmez ülkemizde. Zaten etrafımız ateş çemberi, pek çok sorun yaşadığımız bir dönemde Türkiye sakinliğini, iç bünyesindeki düzenini muhafaza etmek zorunda. Şayet anayasa değiştirilecekse onlar önerilir. Onlar üzerinde tartışılır, bu başka bir şey. Bunu derhal bugün itibariyle herkes aklını başına alıp düzeltmek zorundadır. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Sağ olun.